Bakalım.
Hadi vur.
Nisa çok riskli şeyler yapıyorsun.
Bekle bekle bekle.
Güzel. Elisi bir daha tuttu.
Nisa uzaklara vur. Uzakta, uzaktakini vur.
Bak şuna vur.
Heh.
Tamam neyse artık ona vurdum.
Hayır o- buna vurdum.
Ay Evren. <laughs> Evren sen de ona vurmasaydın ya.
Hadi.
Anne annenin önündekine vur.
Yıkılacak şimdi.
Hayır. Buna vuracağım. Bekle.
Nisa dur. Evet ona vur.
Bana da olmuştu. Oh.
Dur Nisa. Evet ona vur. Yavaş. <gasps> Ona vurmayacaktım ya.
Yavaş vur, yavaş.
Çok dokundur sadece. Dokundur çek. Yavaş. Oha. <laughs> Hayır dur babam vurmadı.
Vurdum vallahi vurdum.
Lan sen dokunduruyorsun.
Nisa dur.
Sen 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 çok üçkağıt
Evren sen çok...
Hayır.
Aa,
yapıyorsun ha.
Ama oyun kuralına göre oynuyor.
hayır ama.
Hayır sen sen sen
Strateji yapıyor.